Merhaba, iyi günler. Sizinle bu videoda domates serasından birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, daha önce bu serada bulunmuştuk. Onunla alakalı videomu bakın şuraya koyuyorum. İlk kısmını Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma ve Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma yeni kanalımda, sonraki yarısını da Uzaktan Tarımsal Danışmanlık kanalımda paylaşmıştım. Oradaki konuya bakarsınız. Burada yaptığımız bir işlem vardı. Şimdi sonucu kademe kademe size göstermek için buradayım. Sevgili arkadaşlar, bakın görüyorsunuz domateslerimiz oldukça büyümeye başladı. Mevsim ilerliyor. O bahsettiğim videolarda anlattığım şekilde de bir sıkıntımız vardı ve biz burada kademeli olarak yaprak alma işlemi yaptık ve buna devam ediyoruz. Bunun sonucunda da kademeli olarak meyvelerimiz irileşiyor. Şimdi buralara dikkat edin. Bakın yaprak içerisinde kalan meyveyi görüyorsunuz. Şöyle benden çok tanıdığınız saatimi de yanına koyayım. Casio Edifice Era iki yüz. Casio'ya bu saat için de teşekkür ediyorum ayrıca. Bakın ölçek olsun diye ilk iki salkımı size gösterdim. Şimdi farklı bir uygulama yaptığımız yere gideceğiz ve başka bir uygulama yaptığımız aynı seranın içerisindeyiz yere gideceğiz ve yer yöney ile alakalı bir yere gidip noktayı koyacağız. Oraya doğru giderken videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki aşama şu gördüğünüz ortamdaki gibi olacak. Az önce sevgili üreticim sizin için bu işlemi yaptı. Ne yapacağız? Artık yeniden saatimizi yaklaştıralım ölçek olsun diye. İrimiş olan ve ışığın girmediği, şöyle göstereyim. İrilikleri görüyorsunuz maşallah deyin. Işığın girmediği, hatta ufak tefek hastalıkların bile sıkıntıya sebebiyet verebileceği ve vermeye başladığı yerdeki yaprakları alıyor. Ve meyvelerdeki büyümeyi sizinle şu anda paylaşıyoruz ve Bunun sonucunu da birkaç hafta sonra göreceğiz. Şu andaki haliyle minicikti oradaki bahsettiğim videodaki kısma bakarsanız iki hafta içerisinde yaprağı alınca bu hale geldi. Şimdi bir de yer yönüyle alakalı bir yere gidelim. Orada da bir şeyler anlatacağım. Evet sevgili arkadaşlar, burada bir alanımız var. Yaklaşık bir nokta yirmi metre bir kot farkımız var ve kot farkının olduğu yer görüyorsunuz meyve büyüklüğü olarak bambaşka, meyve deseni olarak bambaşka ve sağlık olarak bambaşka. Tepeye kadar neredeyse dördüncü salkımda şu anda çok kırık ekim olmasına rağmen, yani geç ekim olmasına rağmen irimiş meyvemiz var. Budama kısmına gelirsek, budama kısmından şu anlık yapacağımız, kademe kademe yapacağımızı söylemiştik. Nihayet bu. Yani tepeden üç dört salkım geriye kadar sadece salkımların arkasını bırakıyoruz. Üstteki kısımları alıyoruz. Daha sonra aşağı indiğimizde az önce göstermiştim. Buradaki iriyen ilk üç salkımın bütün yapraklarını alıyoruz. Şimdi bir yere daha götüreceğim. Orada daha fazla şaşıracaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz seranın bir kenarına geldik. Burası seranın en batısı. En batısında olmamıza rağmen budamalar biraz daha erken yapıldığı ve bu sıranın, özellikle bu sıranın ışıkça başka rekabet edebileceği bir alan olmadığı için, yani batıdan güneş devrildiği zaman batana kadar yaklaşık saat iki ile şu günlerde beş buçuk arasında rekabet edeceği bir alan olmadığı için bakın tepeden tırnağa görüyorsunuz meyveler irimiş şekilde bulunuyor. Bu da bize çabuk hasat demek. Çabuk hasat da fiyatlarda turfandacı olduğumuz için daha yüksek fiyat demek. Ve bakın tepeye kadar sağlıklı. Az önce arıları girdiğimizde serbest bıraktık. Seranın orta noktasına doğru arılar hemen burada çalışmaya başladılar. Çünkü niçin? Buradaki çiçekler daha canlı. Çünkü ışıklanma ona göre ve arılar görüyorsunuz hemen çiçeklerin olduğu yerde, polenin olduğu yerde bakın uçuyorlar tek tek. Bütün çiçekleri ziyaret ediyorlar. Çalışmaya başladılar. Bu da demek oluyor ki sevgili arkadaşlar, bazen danışanlarımla yaşadığım sorunlardan bir tanesidir. Özellikle ilk yıl danışmanlık verdiklerime sık dikimden bir şeyler umarlar. Halbuki sık dikimden bir şeyler umulsa buradaki ışık varlığında oluşan bu desen görüyorsunuz.
Sık dikimde de olurdu. Şu anda az önceki videonun başına giderseniz aynı seviyedeki bakın bir, iki, üç, dördüncü salkımdaki meyvenin büyüklüğü bunun üçte ikisi kadar anca. Bize bu zaman olarak ve fiyat olarak ve gelir olarak o kadar ters yansır ki şu şartlarda. Yani burayı boşaltma olarak burası boşaldıkça buradan dolmaya devam edecek çünkü domates devam ediyor. Buranın getirisi olarak yani biz bu sık dikimin her türlü zararını görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Daha fazla fide dikiyoruz. Sık diktiğimiz için bakın aralıklara ne kadar geniş. Görüyor musunuz aralıkları? Kocaman bir ara var. Sık diktiğimiz için hastalıklar oluşuyor ve meyve getirisi geç olduğu için özellikle bir piyasaya satış yapıyoruz. Mal yokluğunda para ediyor biliyorsunuz, varlığına değil. Dolayısıyla erkencilik veya zamanında çıkarma işinde büyümenin gecikmesi de bize oradan da bir darbe vuruyor. Neresinden bakarsanız bakın sık dikim her türlü zarar demek sevgili arkadaşlar. O yüzden lütfen sık dikim yapmayın. Bu videoda anlattıklarımı şurada koyduğum videolara bakarak yaptığımız süreci bu sonuç videosu gibiydi. Değerlendirin. Kendinize lütfen çeki düzen verin. Biz bu seranın sahibiyle bu yıl yaylada da geçen yıl üretim yaptı. Burayı bir seksenden iki metreye çıkarıyoruz. Sıra üzerinde yetmiş santime çıkarıyoruz altmıştan. Çünkü verimin oradaki farklılığını kendisi gördü ve inanın yıllardır üretim yapıyoruz bu çiftçiyle, bu seranın sahibiyle, bu danışanımla. Bunu kendisi söyledi. Niye? Çünkü görerek, değerlendirerek ve benim yıllardır yaptığım yönlendirmelerin sonucunda kendisi bu kanıya vardı. Doğru da yaptı. Hatta Allah izin verirse farklı bir püskürtme, spreyleme, ilaçlama sistemi de orada oluşturacağız. Yani insan gücünden ari bir şekilde bu işi yapmayı planlıyoruz. İnşallah Allah o günleri gösterir. İnşallah öyle bir ortam yakalarız. Sağlık, sıhhat olur, vakit olur. Sizinle de bunları paylaşırız. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ayrıca videoların daha çok kişiye ulaşması için beğenip paylaşmayı unutmayın. Buradaki verilen bilgilerin tamamı salt, üretici için gerekli, tarafsız ve doğru bilgilerdir. Siz üreticiler, sizler için yaptığım bu çabalarımı lütfen boşa çıkarmayın. Şimdilik hoşça kalın. Eğer bir sorununuz olur, kendinize özel çözüm isterseniz de uzaktan danışmanlık alın.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.